Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sizlerle beraber.
Bugün Akyaka'da terk edilmiş bir adadayız. Burada bugün çadırla kamp yapacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Abi biri gerizekalı, sen de ayrı, sen ayrı bir gerizekalısın ya, malsın. Daha demin ne dedim ben? Ha sığır anlatmış ha sana anlatmışsın ya.
Bir daha ne?
Heh.
Evet arkadaşlar. Bunu ne yapıyoruz?
Vallahi çadırı şişirmeye çalışacağız ama nasıl şişireceğiz bilmiyorum.
Biliyorum.
Mehmet kolunu kuvvet aslanım, bas!
Yok abi.
A few moments later. A few minutes later. A few inches later.
Her şeyi yanlış yapmışız. Bu yok.
Daha deminden beri boşu boşuna şişiriyormuşuz. Yanlış takmışız.
Çok biliyorsun sen.
Ha bu buraya geçecek işte.
Biliyorum madem başta niye söylemedin?
Hemen başladınız.
Abi.
Ha şimdi bas.
Bas. Ha? Şişiyor.
Nereye düşüyor?
Şişiyor daha yeni.
Lan hava oksijen de.
Şeye kat, şeye kat.
Aç.
Ha şişiyor işte.
Ha işte.
Yap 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 yap.
Her şey benim dememi bekliyorsunuz ya.
Ya. <laughs>
Bas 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 bas.
Ha ha.
Hadi hadi.
Dur ya. Ya şurayı kaldır, şurayı
Bas bas.
Hadi bas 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 bas.
kaldır.
Kalk bas bas. Kalkıyor hadi.
Kaldır.
Bas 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 bas.
Evet.
Kaçtı kaçtı kaçtı, tamam hadi.
Ya bas.
Bas bas.
Oğlum ağır oldu lan bu.
Bekle dur dur.
Böyle bir çadırı beş dakika şey yaptı.
Evet tamam, taş gibi oldu bu.
Şimdi arkadaşlar. Oğlum. Akşam oluyor zaten.
Akşam dalga gelip bizi götürmesin yani. Kıbrıs'tan çıkmayalım.
Kendimi Kıbrıs'ta bulmak istemiyorum.
Bir yere buluyordum zaten.
Evet bir ara gidiyorduk.
Nasıl takılıyor bu ya?
Ş- şeyler nerede? Çekişler.
Abi fena sert bunlar. <laughs> Arkadaşlar çadırı sabah kendimizi aynı noktada bulabilmemiz için sabitlemeye çalışıyoruz ama aşağıya gitmiyor.
Üstüne taş koy taş.
Akıllının birini gördün değil mi? Taş koyun diyor.
Abim burası kum değil yani.
Vallahi Mehmet ben sağlamlaştırdım.
Vallahi imkanı yok, gitmiyor.
Abi gidiyor, ben götürdüm. Vur böyle taş al öyle. Almış kafası kadar bir taş.
Bana da yardım et.
Yumuşacık yeri koymuş.
Hmm.
Bu denk. Oha. Sana gitti. Bak nasıl attım Yasin.
Ya beceriksiz ya.
Abi kafayı yiyeceğim. Abi kafayı yiyeceğim. Mehmet.
Ha?
Buraya gel. Kaç tane kalmış?
<laughs> Abi nereye çakacağım bu kadar?
Gayet senin bu çaban karşısında biz ne denizi, bu dağ yıkılsa bizi oynatmaz yerinden.
Çabasını gördünüz.
Oynatamaz zaten.
Ben seni tebrik ediyorum bay.
Ben ne yapsam boş ya. Ne yapsam boş gerçekten.
Boş değil, bize fazla geliyor birazcık.
Ben size fazlayım.
Yasin bence Yusuf'un yaptığıyla beraber oraya gerek yok. Bence bunu az da.
Oğlum siz bunu nasıl bu kadar soktunuz la?
Az.
Daha gelecek o. Dur.
Abi bunlar nereye sokacak bu kadar?
Buldun yeri çak. Çak.
Ben bir tane yer buldum tek. Hepsini, hepsini oraya çakıyorum.
Çak ya, sana serbest.
Vallahi. Arkadaşlar duydunuz. Benim için serbestmiş.
Bak.
Zaten bu grubun en zekalısı olarak benim için, ben ne yapacağımı bilmiyorum gerçekten. Bunlara zekam çok fazla.
Sonra bir dakika.
Hı? Şöyle ya. Şöyle Yasin. Abi mükemmel bir şey oldu ya. Şöyle kapat.
Bunu nasıl kaldıracağız?
Manzaraya bak.
Çadır nasıl kurulur bilmeyenlere bir tutorial bu. Tamam mı? İzlesinler beni. Ben hepsini anlatırım bir dakika.
Çadır nasıl kurulmaz diye izleyin ama Yusuf şeylerinde, tamam mı?
Manzara çek kardeşim. Bir dakika. Neredeyiz biz burada? Akçaka'dayız arkadaşlar.
Benim manzaram sensin ama.
Bir daha yapma bunu. Ne olursun.
Yapmayayım mı?
<laughs> Yapma.
<laughs>
Hayatım gemi gidersin ben.
Abi biz buradan niye uçacağız denize doğru?
Bak. Ye.
İstikamet belli. Yunanistan.
Beyler. Eğer böyle bir uçma gibi bir hissiniz varsa direkt uyanın. Bu Profesör Yusuf'tan bir bilgi.
Yok ya.
Zıpladım.
Dur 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 dur.
Bunu görmedim. <laughs> Pardon.
Alışın bu olaylara. Biz şaşırmıyoruz artık.
Böyle şeyler olabilir.
Kardeşim yazlanma, burası demirden ev değil.
Sen ne yapıyorsun?
Ben ne yapıyorum?
Yok ya.
Arkadaşlar biz bir kişi eksiyiz.
Hadi.
Çadır. Çadırın içinde ne olması gerekiyor? Yapmamız için yatak tabii ki de.
Aha çak.
Yok canım. Yok canım.
Ama hayır, o benim yatağım. İyi. İyi. Ne oldu?
Allah'tan aktar onu oğlum, aktar onu, tamam.
Tamam tamam, sorun yok.
Tamam, önemli değil. Biz alışkınız Yasin'e.
Getir pompaya. Pompa.
Ben pompayacağım bunu ya. Benim çadırımı yaptınız ya başka.
Ya.
Tamam abi abi. Dur abi şunlar. Şunla pompala.
Pompala.
Şunla.
Hayır.
Yunus Yunus gibi geliyor.
Ulan var ya.
Kardeşim ne şişmiyor ki ya.
Şişiyor şişiyor.
Beyler gece gece denize mi gidecek?
Açız.
Daha yemek yemedik.
Şunu aç Yasin, aç.
Abi sen smartsın. Şunu kullan şunu.
Oğlum geniş açı.
Açı geniş mi?
Yani evet.
Yusuf devam et Yusuf.
Abi hiç gücüm yok. Ben benimki
Hadi abi.
Yusuf devam et.
şişecek. Su yememi olsun ya.
Abi gene takmamış gerizekalı ya. Of.
Çekme.
Arkada bir daha parça. Hadi hadi. Şimdi pompalayın. Şimdi şiştiydi bu ya.
Ben yoruldum bu ya.
Ha? Devam et.
Ölmek istiyorum.
Biz bunu Yasin'le beraber yapacağız.
Hayır. Kim demiş ona?
Hayır abi. Ben seninle seninle yatarım ben.
Verdi, verdi tam ortadan ineceğiz.
Biraz yanlış geldi. Bir de bu da delikte ne yapacağız? Abi bu delik gibi <laughs> yanlış anlama da.
Yok. Yo iyi iyi.
Gel buraya. Olmadı ya.
Ama kocum gücüm yok ya.
Kardeşim üstüne açacağız. Hadi. Hadi az kaldı hadi.
Al.
Ya sen pompacı mısın be?
Tabii lan doğuştan. Lan! Tamam iyi bu.
Sen bas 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 bas. İki kişi yatacağız üstüne. Kardeşim bas. Bas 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 bas.
Abi ne iki kişi, bir kişi yatacak bunda.
Ama yeter ya.
Sen bas.
Ay!
Hadi.
Hadi yapabilirsin.
Ben sizin yatağınızı niye şişiriyorum?
Bas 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 bas. Pompa burada kalsın.
Mehmet sen bu yatakta neler yaşadın?
Aa.
Arkadaşlar gelin size yatağımı göstereyim.
Yasin yatağımız.
Kimle? Aman Allah'ım.
Abi binden alacaktım işte ya.
Hay amına.
Onu kendi haline bırakayım.
Dur sok sok.
Bekle bekle çek.
Abim soksana artık ya.
Bir saniye kardeşim, bir saniye.
Abi bok ver oğlum. Bir kere şişiyor zaten.
Bas.
Tamam.
Bas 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 bas. Ya sen bakan suyu koy.
He?
Bakan suyu. Bırak. Bu kadar mı sıkıyor bu?
Ay ananı.
Oğlum bunu şişir mi daha iyi? Yatak dedim.
Allah dur olmadı gene. Sok.
Sen şunu ver bana ver, ben kapatırım güzel kardeşim.
Bas.
Işık.
Dur. İki, iki kere daha yapayım.
Bas sen bas bas sen bas.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bas asla bas bas bas. Daha var var daha.
Tamam tamam lan lan.
Bas bir kez daha bas, bir kez daha bas.
Hadi.
Bir kez daha bas açılıyor. Bir kez daha bas, bir kez daha bas.
Tamam yeter, hayır Mehmet. Yap gel şunu. Ha bu yine indi.
Sen bunu yatak diye aldın geldin mi?
Abi kapak bile kapanmıyor.
Ay amına ya. Aa Merse.
Olur ya, olur gider ya.
Salak kapanmıyor, beyinsiz mi sen?
Sen hiç canısın mı?
Sen bunu yatakta mı getirdin de?
Ver ver.
Abi evde denedim, sen bırak.
Ver bir ver bir ver.
Hayır sen bırak. Sen bırak.
Hayır.
Şişiyor dedi, iki üç var içinde.
Ya sen şişir bir. Pompa. At pompa.
Abi daha sıfır kutundan açmaz, evet yatıyor öyle. Ev gidince onun üstüne uyuyacağım ben.
Tamam şişir.
Oğlum çok...
Abim.
Ben millet
<laughs> Ay ben <laughs>
Tamam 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 başardın. Başardın, alkışlıyoruz.
bir daha şiir, bir daha, bir daha. Bir daha.
Hayır ya. Hayır ya.
Abi sizden var ya bir bok olmaz ya. Ben kendim yaparım işimi. Size gerek yok. İki kolum var benim. Arkadaşlar ben buraya oturuyorum. Yemekten anlamam ben. Bunlar yapıyor bir şeyler. Manzarayı şey yapıyorum. Göster kameraman.
Şarkı açtı, keyfimiz yerine gelsin aşkım.
Hemen açıyorum karşıyı.
Rengara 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 rengara.
Bir dakika susun ya.
Arkadaşlar bugün makarna var menümüzde. Suyumuzun kaynasın.
Tamam lan sana.
Cemile'min gözü dağlar neşeli imanım. Silk beni, silk beni kendime getir. Buna ihtiyacım var, darmaduman olmuş. Şöyle bir siksen kendime gelsem. Silk beni, silk beni kendime getir. Buna ihtiyacım var, darmaduman olmuş. Şöyle bir siksen kendime gelsem. Silk beni, silk beni.
Deliler Kulübü'nün en komik ve en kral oyuncusu.
Alabilir miyim?
Kardeşim bırakır mısın beni? Ben bunu kabul etmiyorum. Ben kabul etmiyorum. Hayır. Vurursan şerefsizsin lan. Vur lan. Vur lan. Vur.
Sadece eğlence.
Koymazsak olmaz.
Fasofso. Fasofso.
Olmaz. Arkadaşlar makarnaya gelin.
Makarnamız bayağı iyiymiş ya.
Suyumuz kaynamak üzere.
Biz bu makarnayı neyle yiyeceğiz kardeşim?
Şimdi
Çilekli lolipop seversin aşkım.
Seversin.
Vur bana.
Vur.
Daha iyi gibi.
Yusuf makarna getir.
Bugün yemekte ne var?
Makarna.
Makarna nerede kardeşim? Makarna kayıp. Bulan varsa lütfen gelsin. Makarna yok. Makarnayı arıyorum hala.
Makarna bulman lazım.
Makarnayı arıyoruz. Hemen arkadaşlar gelin. Şurada bir poşetimiz var. Şurada bir makarna olabilir. Aynen. Tamam arkadaşlar. Gelin. Makarnayı bulduk. Makarnayı bulduk. Şimdi ne yapıyoruz?
Makarnayı getiriyorsun.
Yusuf başka çıkıyor mu?
Buyur kardeşim. Bir tane yeter mi?
Yeter bence ya.
Yusuf başka çıkıyor mu?
İçeride var.
Getir.
Umun şarjı belki şey olur lan.
Gel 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 gel. Makarna nasıl katılırmış göstereyim gel.
Of arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Makarna nasıl katılıyor musun? Hop be.
Çöpümüz burası. Yanlış anlaşılma olmasın. Kaşık getir. Kaşık.
Ara sıra kamera tutalım. Yoğurdumuzu aldık arkadaşlar. Yasin top.
Tüp yakın. Tüple. Sakin ol.
Yırtıcılığımı gördün mü?
Gördüm.
Bir dakika, doğayı kirletmemek için birazdan alacağım.
Of şu yatağa bak be.
Abi altı yüz seksen lira para verdik buna. Ezan dokundu ya.
Hocam namazını kılmadın.
Bunu bir su tutalım değil mi? Yusuf suyu getir bir.
Dur.
Kalayalım bir.
Ah le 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 ah le la. Doğada nasıl yemek pişirilir izleyin.
A A plus kaliteli de ki tenceremiz ve kapağını Mehmet şefimiz temizliyordur.
Yok. Abi ayaklarım. Boş ver. Ben çekiyorum.
Başlığımıza kadar.
Biz içine gireceğiz.
Ne?
Sen öyle gel.
Götümden mi sana dolar ya sen
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Abim o şarjı değil ki.
Şarjı.
Güneş değil o. Çadırı kurduk.
Anam gaz kokuyor lan.
Anam kapanmış bu ya.
Zaten.
Abi bu kutuyu kapat etrafını.
Onun biz yemeği yedik. Yemeği beğendiniz mi?
Daha iyi olabilirdi.
Vallahi Yasin yaptığı için çok kötü oldu.
Daha iyi olabilirdi.
Karnım hiç doymadı.
Hak et söyleyeyim.
Yağı biraz eksikti.
Abi gerçekten zehirlenmediysem ben bilmiyorum.
Tuz. Kendim geçi gibi hissettim.
O kadar tuz katmış ki bütün denizi içeceğim ya.
Nasıl keçi gibi hisset? Bir dakika, keçi gibi hissetmiş. Nasıl hissettin?
yirmi dört senelik hayatımda toplam yediğim tuzun haddi hesabı yok. Ama o kadar tuz yemiş gibi oldum.
Ananı ya sen? Abi oradan geliyor ya.
<laughs> Orada balıklar mı atlıyor? Ne atlıyor bilmiyorum artık.
<laughs> Balık mı attı orada? <laughs>
Ama balıklar ne yapıyor?
Tamam. Tamam.
Ananı ya. Kolayı döktü.
<laughs> Altıma sıçtı.
Altıma sıçtım. <laughs>
Pis tutayla altıma sıçtım.
Abi ben şüphelenmeye başladım, çadıra gireceğim ben.
Ya şu üstündeki malzeme mi? Yok.
Ya şu üstüme düşerse? Ya birisi buraya plan kurduysa?
Düş. Düşmez kardeşim. Sen kötü, aklın kötü getirme.
Ya yağmur yağarsa, bizi ceyran çarparsa?
Burada elektrik mi var? Hem yağmur yağar çadırın içine gireriz.
Evet.
Denizden birisi çıkarsa?
Çıkmaz kardeşim, sen aklın kötü getirme.
Ama çıkarsa?
Bana koyayım, daha ne olsun istiyorsun sen?
Sen ne olmasını istiyorsun?
Uçak
Çıkmaz, sen gene kötü getirme aklına.
Sen korkma.
Ya çadırdayken domuz üstümüze atlarsa?
Domuz buraya gelmez kardeşim.
Ya Kadıköy Boğazı gelirse?
Kadıköy Boğazı'nı buradan selamlar.
Reis, başkomutan Kadıköy Boğazı.
Yeah!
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 Yeah! Sen!
Cansın, Cansın, Cansın.
Sen!
Kadıköy Boğazı, seni davet ediyoruz. Beraber video çekmek isteriz seninle. Çok seni denize gösterelim. Sen bize ne bileyim nerede oturuyorsun göster. Beraber yeah yapalım.
Arkadaş.
Sonra yatarız ya. Ama ben yalnız burada.
Ben git.
Aa, lan! Ya üstüme birisi çökerse şimdi?
Göktün kardeşim.
Ya yatağım patlarsa?
Amin.
Senin yatağın yataktan yana yok ama.
Aa. Aa. Abi yastık mastık her şeyi unutmuşuz ya.
Abi yorganım ver şerefsiz.
Abi bu sıcak ne yorganı yapacaksın sen?
Yok ben yaşıyorum.
Abi biz seninle niye yatıyoruz yanlış anlamazsan?
Abi yatağımı evde unutmuşum ya.
Abi kameraman buraya mı yatacak taşın üstüne? Ben de geleyim mi?
Gel.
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 Arkadaşlar çok konuşmaya gerek yok. Biz sabah erken kalkacağız.
Susun, sabah erken kalkacağız. Sabah dört kalkacağız.
Biz burada vlog bitirelim. Nokta koduk.
Sabah görüşürüz.
Oh. Oh. Gece saat on iki bir oldu. Herkes bizim bayılmış. Bizim mekan okey. Saat saat bire geliyor. Yasin nalları dikmiş.
Ya. Dedim ya. Ya uykum var abi ya.
Kaç?
Gerçekten tavsiye etmem size buraya gelmenizi.
Evet, son buluyoruz. Finish.